Erê aynı wisa ye wala finit. Ne? Tamam. Nedim amcamız evin etrafını temizliyor. Toparlıyor. Ez ê te silkim valla ez ê te silkim.
Bavê te Elî pişe digot te can ne te jara gotiye bikişîne bikişîne.
Ya.
Kiri bir de bastım. Gom gotiye malê bikişîne. Wala ne gotiye me bikişîne.
Nana rast e. Nana wala apê Nedim ez ê wê sil bikim.
Abi xebatam. Ez bela xebata te.
Evet arkadaşlar, bugün Ayser Gül'e geldik. Amcamın Gül'e geldim, orada ekmeği tandıra vuracağım inşallah. Ayser'cim gözlerinde ameliyat olduğu için uzun bir süre vuramayacak. Ondan dolayı. <laughs> Ez ermeynim. Nedim amcamız da evin etrafını toparlıyor, temizliyor. Gördüğünüz gibi. Bu arada evinin etrafı eşim yaptı. Birazcık eşimi öveyim değil mi? Çok güzel yapmış. Eline koluna sağlık. Evet arkadaşlar, hamurumuzu vurduk, tandırımızı. Ekmeğimi vurdum. Bitti. O aşamayı çekmek istedim ama çekecek kimse yoktu arkadaşlar. Tek başıma olduğum için çekecek kimse yoktu. Şimdi kendimi de göstereyim. Domates olmuş halimi. Gördüğünüz gibi domates gibi olmuşum. Bu şekilde. Hadi görüşürüz. Yok, eve gideceğiz. Artık eve doğru gideceğiz arkadaşlar. Nedim amcam hadır sobayı boşaltıyor. Gitmişken onu da çekeyim. E abi Nedim. Nanki Ayserê da min. Nanû klor kî da min dem klor kabul nekir min go. Tinkarî lêxe. He. Şika çişkî van deraj bikişînim. Şu köy manzarasını da biraz çekeyim. Her zaman yolum düşmüyor. Nedim amcamızın evi. Rayfe nenemizin evi.
Yardım benden baletine bu
Ve eski köy yerleşim alanlarımız. Böyle.
Ben de çok. O.
Hadi eve gidelim.
Hadi.
Bunlar da bana eşlik ediyor. Hadi kızım.
Anne, Acıyor.
Efendim? Bacağın acıyor.
Evet.
Niye?
Benim bir tane arkadaşımın bacağı akşamdan beri ağrıyormuş.
Çok ayıp.
Anne.
Evet arkadaşlar, bugün Aysergül'e gittim. Yengem oluyor kendisi. Ekmeğini vurdum. Geldikten sonra bayağı bir yoruldum arkadaşlar. Birazcık dinlendim. Ve şimdi yemeğime başladım. Bu akşam menümüzde karnıyarık var arkadaşlar. Etimi önceden ufak ufak doğramıştım. Telefonu kapat. Böyle karnıyarık içimi hazırladım. İç malzemelerimi, baharatlarımı falan ekledim. Aşamalarını çekmedim. Hem çok yorgundum hem de Jinda'nın işleri vardı. Annemin yeni telefonuna numaralar falan kaydediyordu. Benim telefonum da ona lazım olduğu için sizin de bildiğiniz gibi ben telefonla video çekiyorum arkadaşlar. Şimdi artık bu hazır. Artık karnıyarıklarımızı doldurma aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, doldurma aşamasına geçtik. Şöyle bir yapalım. Sağ olsun bunlar görümcem bana yapmıştı, göndermişti. Allah razı olsun. Normalde ben biraz patates böyle ince ince doğrayıp, yani ince ince dilimleyip üzerine bırakıyorum. Bugün çok yorgun olduğum için vallahi onu yapamayacağım. Amcamgilin evi de biraz uzak. Oraya gidip gelene kadar evde de durmamıştım, işlerim vardı. Bugün birazcık üstten böyle temizlik yapmıştım. O yüzden biraz yoruldum arkadaşlar.
Çok dolduruyorum galiba. Evet arkadaşlar, artık karnıyarığım hazır. Şimdi fırına atacağım. Önce demiştim patates üzerine eklemeyeceğim ama sonra karar değiştirdim. Böyle ince ince dilimledim ve üzerine bıraktım. Biraz iç harcım kaldığı için iki tane de böyle patates bıraktım. Ve şimdi fırına veriyorum. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Karnıyarığım hazır. Artık doldurmaya başladım. Maşallah patatesi o kadar ince doğramışım ki <laughs> bildiğin cipse dönüşmüş. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu seferlik böyle olsun. Tabii siz sakın böyle denemeyin. Gördüğünüz gibi.
Camino deve xarqay mebne.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yemeğimiz artık hazır. Biz afiyetle yemeğimizi yiyeceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Ve lütfen bana abone olmayı unutmayın. Hadi hoşça kalın. Dostça kalın.